Kendi alanında uzmanlaşmış firma sahibiyle röportajımıza devam ediyoruz.
Yeniden merhaba sevgili izleyicilerimiz. Alanında yükselen firmaları sizlerle buluşturmaktan mutluluk duyuyoruz efendim. Şimdi de Motokabin'i sizlerle buluşturacağız. Yanımda Cengiz Sarıaslan var. İlk olarak sizi tanımak isteriz.
Merhaba, ben Cengiz Sarıaslan, Sanat Okulu makine mezunuyum. Gemi inşaat sektöründen bu sektöre geçip kendi motorumuz için başlayan bir ürünü yapmaya çalıştık.
Peki Motokabin'in hikayesi nasıl başladı? Hangi amaçla bunu ürettiniz?
2013 yılında bahçedeki bir brandanın içerisinden kedi motora tacizde bulunurken başladı. Bahçemizde başlayıp sonrasında atölyeye doğru devam etti.
Peki ilk andan şu güne dek nasıl bir gelişim gösterdi?
Yeni doğmuş bir çocuk gibi düşünün. Önce doğar, kundakta olur, sonra adımlamaya başlar ve ondan sonra büyümeye başlar. Motokabin aynen öyle gelişti. Küçücük bir bebekti. Artık dünyanın birçok ülkesinde Motokabin markasıyla aynı ürünü görebiliyorsunuz.
Ve sürekli de kendini geliştirmeye devam ediyor.
Gelen talepler doğrultusunda mutlaka geliştirmek zorundayız. Biz hiç durmuyoruz. İhracat sayısını yükseltmek için bir önceki modelden buna geçiş yaptık. Yaklaşık 8 taneden 54 taneye kadar çıkardık. Bu bir tane konteyner için. Daha da yeni yeni ürünlerle çıkmaya devam ediyor Motokabin.
Şimdi ürün skalanızda neler var efendim? Bunları açalım güzelce.
Biz hep motosikletler üzerine bir koruma garajıyla çıktık. Ayrıca de trailer sistemi yapıyoruz. Yine Türkiye'de tek biz yapıyoruz. Bir kişinin yaklaşık 2 dakika içerisinde motosikletini römorktan indirip tekrarında yükleyebilecek sistemleri de yapıyoruz. Motokabinle birlikte de yakın bir zamanda araçlar için bir inovasyon ürünümüz çıkıyor. O da herhalde siz tanıtırsınız yine.
Efendim, motokabinle devam etmek istiyorum. Hangi çeşitler var ve özellikleri nelerdir?
İki modelimiz var. Bir klasik modelimiz dediğimiz tek parça gaz piston yardımıyla çalışan monoblok bir parçadır. Onun ham maddesi polyester içine cam elyaf takviyeli. Bir de ikinci modelimiz şu anda bunu tanıtacağımız olan polietilen ve dış darbelere karşı dayanıklı, yapısı gereği de balyozun bile kıramadığı bir üründür bu. Geri kalan kısımlarını da metalleriyle birleştiriyoruz. En büyük motosikletten en küçük motosiklet içerisine sığabiliyor. Her iki modelde de.
Peki yararları nelerdir? Sayalım mı A'dan Z'ye?
Tabii ki ekranda da baktığınız zaten dış ortamda kalan bir motorun miktarını söylemeyeyim. Özel motosikletler sürekli ortamın nemi, tuzuyla birlikte paslanma ve korozyon başlayacaktır. Kapalı bir yerde havalandırması olan alanda muhafaza ettiğinizde bu motorun ömrünü ve özelliğinizi korumuş oluyorsunuz.
Ve aynı zamanda hırsızlığa veya gelecek olan darbelere karşı da korunuyor, değil mi?
Aslında bizim motokabini çıkartmamızın birinci sebebi biz turlardan geldiğimizde egzozlar ve motor blokları çok sıcak olur. O anda da dışarıda oynayan çocuklar egzoza bacaklarını değdirmesini, eline yapıştırmasını, ayaktayken üstüne devirmesiyle birlikte bir sürü kazalar meydana geliyordu.
Amacı aslında hırsızlıktan ziyade dış ortamlardan, çocuklardan korumak bu ürünü.
Su da geçirmez aynı zamanda.
%100 sızdırmaz değil, hava alması için evet su geçirmiyor. Damlası bile kenar kısımlarından sızıntı halinde olur ama içeride kesinlikle su olmaz. Yukarıdan yağan yağmur olsun, yandan gelen yağmurlar olsun içeriye su sızmaz.
Bir de oldukça portatif değil mi efendim? Sadece motosiklet kadar yer kaplıyor.
Evet, motosikletin yan ayaklık durduğunda yaklaşık 117 santimlik bir yer kaplıyor teknik olarak baktığımızda ve uzunluğu da 2,5 metre, 2,80 civarında. Bu da en büyük motosikletlerden birisi. Bunun içerisine sığabiliyor. Yeni tasarımda da olabildiğince minimize edip alanlarda küçük göstermesini ve şirin göstermesini sağladık. Bir önceki model biraz daha büyüktü.
Çok güzel. Peki bu motokabine nasıl ulaşabiliriz?
Motokabin.com adresinden, Instagram'da Motokabin Motosiklet Garajı'ndan direkt telefonla bize mesaj yoluyla veya mail yoluyla kolaylıkla ulaşabilirler.
Sevgili izleyicilerimiz, Motokabin'i sizlerle buluşturduk efendim. Bir başka öncü sektörde yeniden görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın.